OrnekolaylarlaİşletmeYönetimi dersimizde X,Y, Z'nin banka sektöründeki iletişimini inceledik. Sizlere sunuyoruz.
Ya Melisa Hanım, bu evrak işleriyle uğraşmak ne kadar da yorucu ya. Müşterilerle sürekli haşır neşiriz, sürekli bir iş yoğunluğu. Bunu nasıl halledeceğiz bilemiyorum.
Berkay Bey, size çok katılıyorum. Çok fazla vakit harcıyoruz, kağıt harcıyoruz. Artık bunun bir sonu yok gibi. Çok fazla vaktimiz gidiyor. Siz şu XM cihazlarını duydunuz mu?
Şu Avrupa'da.
Avrupa'da, evet, dünyada çok yaygınlaştı ve birçok şeyi dijitalden hallediyorlar. Çok büyük kolaylık sağlıyor.
Yani keşke bizim <clears throat> bankamızda da olsa. Bunu müdüre hanıma söyleyemeyiz ama bunu eğer Esra Hanım'a söylersek eğer o bizim yerimizde talepte bulunabilir. Daha da etkili olabilir bu konuda.
Ya kesinlikle bankamızda çığır açıcı bir yenilik olur ve bu sayede bir sürü müşteri çekeriz. Hem artık biliyorsunuz insanlar teknolojiyle çok haşır neşir, çabuk adapte olacaklarına ben eminim açıkçası.
Tabii. Gidelim bir konuşalım isterseniz.
Bence de bir konuşalım, çok iyi olur.
Merhaba Esra Hanım, merhaba Nagihan Hanım.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ya biz sizle bir cihaz hakkında konuşacaktık. XM cihazlarınızı duymuşsunuzdur diye düşünüyoruz.
Evet, evet duydum.
Ya çok büyük kolaylık sağlayacağını düşünüyoruz bize. Çok fazla vakit harcıyoruz bu evrak işleriyle. Artık hani verimliliğimiz düşüyor, zorlanıyoruz. Çok fazla kağıt israf ediyoruz. Müşterilerimize laf anlatmaya çalışırken aynı zamanda sürekli evrak dolduruyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz acaba?
Aslında bu XM cihazını biz de duymuştuk. Kendi aramızda konuşuyorduk. Hani bu cihazla birlikte de zaten dijitalleşiyoruz yavaş yavaş. Bunların bizim bankamıza özellikle yansıması çok iyi olur diye düşünüyorum. Aynı zamanda hani gelen Z kuşağı ile birlikte de hem onları buraya çekeceğimizi düşünüyorum. Aynı zamanda da hani hem biz kendi finansmanlarımıza yoğunlaşmış oluruz, hem de siz kendi süreçlerinize yoğunlaşmış olursunuz. Böyle basit ve hesap açılışı gibi basit işlemleri de XM'ye yönlendirmiş oluruz. Biz de bu konu hakkında zaten konuşuyorduk. Nagihan Hanım da söylüyor aynı şekilde.
Aynen, yani dediğiniz gibi rekabetin yoğun yaşandığı bankacılık sektöründe dijitalleşme bizi her zaman rakiplerimizden bir adım öne taşıyacaktır. Hem de iş yükümüzü azaltacaktır. Bence çok iyi bir fikir.
Ya bunu müdür hanımla biz gidip konuşmak isterdik ama takdir edersiniz ki iletişimimiz sizinle olduğu kadar iyi değil.
Evet. Hı hı.
Bunu siz yapabilirsiniz. Çok mutlu oluruz biz de.
Tamamdır. Biz bir müdür hanımla bir konuşalım. Size bir dönüş sağlarız daha sonrasında.
Çok seviniriz. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.